Çocuklarımız karşımıza gelip bir şeyler istediklerinde ona belirsiz cümleler kurup o anı kurtarmaya çalışmayın. Bu onlar için gerçekten çok önemli bir hayat davranışıdır. Karşılarında bizim ne kadar net olursak, istemediğimiz bir şeyi söylersek ama yapabileceğimiz şeyleri de yapma yolunda gidersek çocuklarımıza çok büyük bir rol model oluruz. O yüzden çocuklar karşımıza geldiğinde yaparız, bakarız, şimdi değil diyerek o anı kurtarmayın. Bugün bu anı kurtarırsınız ama yarın zamanı geldiğinde gene aynı davranışı yapmak zorunda kalırsınız. O zaman çocuklarınızın gözünde verdiği sözleri tutmayan, sürekli erteleyen ve genel kavramlarla yaklaşarak hiçbir şeye söz vermeyen bir insan haline dönersiniz. O yüzden sizlere önerim, çocuklarınızın karşısında mutlaka net olun ve başka konulara çekilebilecek, o anı kurtarabilecek laflar söylemekten de uzak durun.